Evet, bugünkü mevzumuz yağmurda nasıl motosiklet kullanılır? Yağmurda motosiklet kullanmak biraz kallavi bir şey bana kalırsa. Kullanmalı mıyız? Bence hayır. Yağmurda arabanız varsa arabanızla çıkın. Tatsız ya yağmurda kullanmak. Eğer böyle bir overthink yapayım falan diye çıkıyorsanız ayrı. Şimdi size dikkat etmeniz gereken 3-5 unsurdan bahsedeceğim. Yerdeki, asfalttaki. Abi beyaz çizgiler. Beyaz çizgiler aşırı fazla kayar. Bak. Tamam, hava kuruyken bazen tekeri almak için beyaz çizgide alıyoruz tutsun diye. Kuruyken tutuyor gene. Ama ıslaktayken tam tersi. Ve şu gördüğünüz siyah çizgiler var ya, asfalt yamaları. Oho, onlar var ya, onların üstünde gaz açmak istemezsiniz. Şöyle siyah parlak ya. Onların üstünde gerçekten gaz açmak istemezsiniz. Logar kapaklarına dikkat edin. Metal, kayar. Hani üstündeyken ön fren, progresif ön fren yapıyorsundur. Salar. ABS'n de yoksa. Yani ben şu an bunu ABS iptal şekilde kullanıyorum. Yani zorlamadan rahat rahat fren yaptığım yerlere dikkat ederek o şekilde. Ama dediğim gibi ABS iptalse ve ABS'siz bir motorunuz varsa yağmurda gerçekten tercih etmeyin bence. Çünkü ABS bana kalırsa sadece yağmurda işe yarıyor. Yani ben diğer türlü ABS sevmiyorum ama yağmurda hayat kurtaran bir şey gerçekten. Ben takmadım. Yani takmayı da düşünmüyorum açıkçası. Gaz açarken dikkat edin. Bakın 50 ile giderken 4. vitesteyim. Yani neden? Yüksek vites tepkiyi azaltır her zaman. Gaz kolundaki tepkiyi azaltır. Bu yüzden yüksek viteste gitmeniz her türlü daha iyi sizin için. Ve öncemi taktım, evet. Tam bir eğitmen oldum değil mi şimdi? Role giriyoruz oğlum, rolleniyoruz. Abi şu Vito'lardan lazım bana ya. Ani gaz açmaktan tamamen kaçının. Ani gaz açmak diye bir şey yok. Unutun onu. Bak 1, 2'ye aldım abi. O motor tamam. Gaz verince gidiyor mu? 3'e al abi. Bak 3'te akıyorum. Kendi hızında böyle. Çıt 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 çıt. Bu şekilde aka aka ufaktan. Şunu da sileceğim değil mi arada ben? Evet, öyle mevzular var. Neyse sileriz. Eldivenimi ya ben dışarı çıkarken şeye bakmadım. Hava nasıl diye bakmadım. <laughs> Direkt indim otoparka. Üstümü başımı giyinip aldım kaskımı abi. Otoparktan bir çıkıyorum, baktım yerler ıslak. Aa dedim, bugün bizi bu rezil edecek.
Neyse, velhasıl kelam hallettik işimizi. Çıktık yani daha doğrusu. Şimdi karşıya gideceğim ta. Keşke bugüne denk gelmeseydi yağmur harbiden. Benim için can sıkıcı. Yani ben çok da sevmiyorum. Hani kuru hava olsaydı mesela, şen güneşli olsaydı ratata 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 diye giderdik ama şu an tırın tırın. Ben 2'deyim görüyorum, ben 3'e çekiyorum baba, rahat rahat. Hem motor gaz açtığın zaman gitmiyor motor. Hani o şekilde kullan yağmurdayken. Beyaz şeritlerin üstünde gitmemeye çalış. Beyaz şerit üstünde fren yapma, gaz açma. O şekilde emin ol en güvenli sen gidersin. Abi neyi çok önemli? Abi şu çok önemli. Vizöründe buğu engelleyici bir şey var mı? Bu havalarda biliyorsunuz buğu yapıyor şey. Vizörler. Onun için şimdi reklam gibi olmasın, bir tane markanın şeyi var. Kask buğu önleyici. Yani ön cama içeriden ufak bir miktar damlatıyorsun. Onu böyle şeyle dağıtıyorsun. Gözlük bezi falan var ya. Onunla dağıtıyorsun baba onu. Yani elinle dağıt, gözlük beziyle yediriyorsun bir çıtırdan onu. Yani işe de yarıyor. Hani buğu yapmasını engelliyor harbiden. Kullanılır. Evet, eğitici videolar mı gelsin? Ya ben bildiğim kadarıyla bir şeyler anlatmaya çalışırım da. Ya işte ben öyle aşırı da bilgi sahibi bir insan değilim. Ama kendi öğrendiklerimi sizle de paylaşmak isterim yani bir çıtırdan. Ya ben ne bileyim, hem apaçilik de var. Ufaktan ileri seviye sürüş eğitimi verebilecek pozisyonda mıyım? Belki en ileri seviye değil ama birkaç tık ileri seviye veririm bence. Dayı ben seni daha hızlı gidersin zannediyorum. Dayı git. Dayı. Hadi geç. Eyvallah. Ruh hastası galiba kardeşim. Kırdı kafayı. Ben de onu bekliyorum. Bir de benimle eşit durmuş lan. Götü kırsam giremeyeceğim zaten. Neyse. Velhasıl kelam. Sağ olsun. Trafikçi abilerimiz. Ya bir de şey var ya. İstanbul'da yere bir damla yağmur düşünce abi trafik kilit. Hani acayip kilit oluyor. Ben onu ayıkamıyorum. Ama yapacak da bir şey yok. Alıştık artık. Bir de yağmurun en tehlikeli, yerlerin ıslaklığının en tehlikeli olduğu kısım yağmurun yeni başladığı kısım. Asfalt daha tam emmemişken. Yağmur böyle yeni başladığında yere sabun dökülmüş gibidir. Muz kabuğu atmışlar varsayacaksın o zaman böyle.
Hani normal yağmurlu havadan daha dikkatli olman lazım. <laughs> Yağmurun yeni başladığı zaman normal yağmurlu, yağmur yağmış, asfalt yemiş böyle onu, ondan daha dikkatli olacaksın. Çünkü yeni başlayan yağmur, asfalt bir kuru bir ıslahımsı böyle falandı. Harbi sıvı sabun etkisi yani. Düşünün ki yer vazelinli.